Esin! Ben şimdi arkadaşlarla dışarıya çıkıyorum, tamam mı? Beni kesinlikle ne arıyorsun ne soruyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Sus bir de cevap verme bana ya. Hesap mı vereceğim sana?
Tamam.
Otur evinde çocuğuna bak.
Kaç?
Akşam yemeğe gelebilirim, gelmeyebilirim. Bana ayır burada. İster yerim, ister yemem, tamam mı? Şimdi gidiyorum. Kesinlikle ne arıyorsun ne soruyorsun.
Tamam tamam evet.
Tamam. Annem gelin yanında da böyle yapayım mı? Ha?
Çok abarttın ama bak.
Desinler ki niye abart?
Çok abartıyorsun. Bu kadar da abartmayacaksın.
Ama hayatım yani ne yapayım?
İyi tamam. E, makinedeki çamaşırları çıkar sen onları as.
Annem bir... Tamam, ben onların hepsini yaparım. Yemeği de yaparım.
Tamam. Tamam sen onları as tamam.
Tamam, ama annem bir yanına gelince öyle davranacağım.
Tamam. Tamam çok.
Desinler ki benim yakışıklı oğlum, aslan oğlum desinler.
Tabii aslansın sen. Aslan parçası tamam.
Tamam şimdi. Ne yapacaktım? Çamaşırları asacağım. Tamam.
Evet hadi makine de kokmasın.
Esin şu makyajı yapma kurban olduğum ya.
Niye?
İstemiyorum.
Ben seviyorum.
Öyle mi? Al o zaman sana.
Yemin ederim kırılır. <laughs> Ortası cam. Yemin ederim.
Yapacak mısın bir daha?
Yemin ederim. Ay, yapmayacağım.
At onların hepsini çöpe.
Yapmayacağım.
At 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 at.
Yemin ederim orta.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim orta. Ortası cam. Ya kırılsa?
Hiçbir şey olmaz. Kahvaltı hazırlayacak mısın?
Hazırlayacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Abdurrahim ablanın şamdanının aynısını buldum.
E?
Sipariş veriyorum.
Ablamın bundan haberi var mı?
Hayır, önceden almıştık deriz. Önceden.
Ben ben yalan söylemem. Abla!
Ha, tamam, tamam, tamam. Vermeyeceğim sipariş. İptal. Hemen iptal. Vermedim zaten.
Ben ben söylerim.
Tamam vermedim.
Söyle. Sen onun fotoğrafını çektin, kesinlikle yarın alacaksın biliyorum.
Al, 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 alıversem Abdurrahim.
Abla!
Alıversem ne olacak? Burası yeri değil. Abdurrahim o benim görümcem.
<laughs>
Salak mısın? Diğerlerine benzemez. Arkamdan neler kıskandı pislik derler.
Ben söylerim ama ben yalan söyleyemem.
Abdurrahim. Tamam almayacağım. Abdurrahim bu kırarım ha. Benim yoksa da olmasın o zaman. Bana ne ya? Deme. Tamam almayacağım.
<laughs> Kurban olurum, tamam al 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 tamam.
Almayacağım tamam almayacağım deme sakın bak gelir şimdi sesimize. Abdurrahim ya rezil edeceksin.
Şşş, şşş, tamam. Alacağız alacağız tamam. Alacağız. Niye çıkarttın onu poşetten?
Güzel Çünkü ben yaptım diyeceğim.
Kime? Niye?
<laughs> Çünkü bilmiyorum beni yemek yapmıyor zannediyor, anladın mı? Hep dışarıdasınız falan dedi bana geçen, ben de bak diyeceğim ne kadar marifetli bir kızım var senin diyeceğim.
Hı? Ekmek yaparak mı belli edeceksin aşkım?
Bu ek, haşhaşlı ekmek bu. Anladın mı? Her yiğidin harcı değil bu. Ben yaptım diyeceğim.
Ha, hazır aldın ama onu.
Hayır öyle bir şey yok. Ağız birliği yapalım. Sen ki evet dedi, geceden yaptı.
Ben yalan söyleyemem. Baba!
Ha! Geceden yaptı deyiversen ölür müsün? Bağırma bak. Bir şey ben bak sen de diyeceksin ki gece. Tam sen hiçbir şey deme.
Ben yalan söyleyemem ya.
Tamam deme madem yalan konuşmayacaksın. Hiç yorum yapma.
Baba bakar mısın buraya?
Hayır tamam bakar. Ama Abdurrahim ne olur bir kere de hevesimi kırma. Anlayacak zaten. Bak, anlayacak böyle yaptığım için anlayacak.
Bir şey olmaz.
Bak tam bunu ben böyle söyleme hiç konuşma böyle dur.
Ben yalan söyleyemem ama.
Sana bir şey sorarlarsa böyle tamam bak böyle bunu ben yaptım.
Hayatım.
Hı.
Kahve yaptım sana.
Niye? Bir şey isteyeceksin sen kesin bir şey isteyeceksin bırak.
Ya akşam arkadaşlarla dışarı çıkalım dedik şöyle.
Ha belli oldu, yok aşkım al kendin.
Akşam arkadaşlarla dışarı çıkacağız diyorum.
Yürü. Aa, ne yapıyorsun? Hastane olur, içmeyeceğim. İçmeyeceğim, çok korktum, yapma.
Gidecek mi? Tamam, izin veriyor musun?
Hayır tamam, hayır izin vermiyorum. İzin, izin vermiyorum.
Gideceğim diyorum. <laughs>
İzin içmeyeceğim. İçmeyeceğim. Gidemezsin, içmeyeceğim. İçmeyeceğim. İçmeyeceğim, yapma öyle. Yapma, korkuyorum.
Tamam tamam.